alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Allah'ım! Bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Evap ismin hürmetine, Gaffar ismin hürmetine, günahlarımızı bağışla, bizleri af eyle. Rahim ismin hürmetine bize merhamet eyle. Allah'ım, işlemiş olduğumuz hatalarımızdan ve günahlarımızdan dolayı bize darlık ve sıkıntı verme. Allah'ım, bugünümüzü bizim için Hayırlı kıl bereketli kıl. Ey alemlerin Rabbi olan, her şeye kadir olan Allah'ım. Bugün içinde başımıza gelecek ve gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden ve razı olmadığın bütün günahlardan, sıkıntılardan sana sığınıyoruz. Bizleri Hafız ismin hürmetine muhafaza eyle. Ey Allah'ım! Bugün içinde bize hayırlar ver, bereketler ihsan eyle. Hayırlı, bol bereketli rızıklar kazanmayı nasibeyle, Evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Bütün insanlarla olan diyaloglarımızda Allah için sevmeyi, birbirimize saygılı olmayı, merhametli davranmayı nasibeyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını sen gider. Zira sen alimsin, her şeyi bilensin ve her şeye hükmeden hakimsin ve her şeye gücü yeten kadirsin. Bütün mevcudatı, bütün varlığı sadece kün feyekün emriyle, yoktan var edensin ey Allah'ım. Bizim bütün sıkıntılarımızı, dertlerimizi ancak ve ancak en iyi bilen sensin. Bütün sıkıntılarımızı, dertlerimizi hepsinden muhafaza et bizleri. Ey Allah'ım! Bize hayırlı, bol bereketli rızık kapıları ihsan eyle. İşlemiş olduğumuz hatalarımızdan dolayı bizi cezalandırma ve hatalarımıza hakkıyla tövbe yapmayı bize nasip eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Günahlarımızı bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı affı mağfiret eyle. Allah'ım! Ümmet olarak bize basiret, feraset ihsan eyle. Tekrar kardeş olmayı bir olmayı ve ehl sünnet sancağı altında birleşmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, ümmet olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi, onun sünnetini ihya etmeyi ve onun sana yaptığı gibi kulluk yapmayı bize nasip eyle. Ey alemlerin Rabbi olan, bir olan Allah'ım, bizler ancak sana ibadet eder, ve ancak ve ancak senden yardım isteriz. Allah'ım, bize bu dünyada da iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Ahirette de bize güzellikler ihsan eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün kötülüklerden, belalardan, şerlerden biz de sana sığınıyoruz. bizim muhafaza eyle. Hey Allah'ım! Şeytanın ve nefsin kötü vesveselerinden, doğal afetlerden, belalardan, musibetlerden ve isyandan her türlü razı olmadığın bütün günahlardan sana sığınıyoruz bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Allah'ım! Maddi ve manevi bütün hastalıklarımıza sen şifa ihsan eyle. Bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını gider. Hastalarına şifalar ihsan eyle. Şifa veren ancak ve ancak sensin. Şafi ismin hürmetine, darda olan bütün hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Ey Allah'ım! Bize bu dünyada güzel bir ahlak üzere yaşamayı, sana hakkıyla güzel bir şekilde kulluk yapmayı bize nasip eyle. Ey Allah'ım! Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Birbirimize Allah için yardımcı olmayı nasip eyle. Ey alemlerin tek sahibi olan Allah'ım. Senin gücün her şeye yeter. Sen her şeye kadir olansın. Her şeye gücü yeten, her şeye hükmeden hakim olansın. Ey Allah'ım! Yaptığımız bütün ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının, şehitlerin duaları arasına katarak bütün dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, duamıza amin diyen, geçim sıkıntısı çeken bütün mü'min kardeşlerimize, Fettah ismin hürmetine, Rezzak ismin hürmetine, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Ey Allah'ım, bu duamızı kabul olan dualardan eyle. Amin. Allah'ım ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين